Allah Celle Celaluhu bizlere bir konuyu anlatıyor. Şunu iyice anlayın. Dünyaya geldiyseniz la rahate fid dünya hadis-i şerif değil mi?
Evet.
Dünyada rahat yok. Dünyada rahat arayan yani boşuna aramış olur. Dünya illaki tam rahat, yani tam rahata kavuşma o cennettedir Allah'ın izniyle.
Cennette.
Rabbim cümlemizi cennetine, cemaline kavuştursun. Yani orada yaşlanmak yok, orada hasta olmak yok, orada geçim derdi yok. Orada bütün nimetler ayaklarının altına serilmiş, Mevla'nın cemalini müşahede ediyorsun. Ancak dünyada bir takım sıkıntılarla karşılaşırsın yani. Bu iyi olsun, kötü olsun. Peygamberler sıkıntılarla karşılaşmadı mı? Yani ibadetlerinde bir eksikleri mi vardı? Yok. Ama dağına göre kar yağıyor. Onlar en zirvedeydiler. Allah'a karşı samimiyetleri en üst seviyedeydi. Onun için efendim belanın en şiddetlileri de alel enbiya. Enbiya üzerine geliyor. Sümmel evliya, sonra evliya üzerine geliyor. Sonra derecesine göre devam ediyor. Mutlaka bir sıkıntılarla karşılaşacağız. Ha yani o sıkıntıyla karşılaştığımız zaman işte bizim kalitemiz ortaya çıkıyor.